Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bu dersimizde Bidayetun Nahv dersimizde kinayeleri göreceğiz. Şimdi Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Diyor ki musannifimiz ve minhu ondandır. Yani minel mebniyat mebnilerdendir. Eydan aynen. Nasıl ki bundan önceki işte mürekkepler, bazı zarflar, zamirler, ismi mevsuller, ismi işaretler mebnilerden olduğu gibi aynen mebnilerdendir. El kinayat. Kinaye lafızları da mebnilerdendir. Peki kinaye lafızları nedir desek? Ve hiye onlar, o kinayeler elfazun lafızlardır. Mubhemetun kapalı bazı lafızlardır. Yuabberu biha onlarla tabir edilir. Aneşye bazı şeyler onlarla tabir edilir. Örneğin benim yanımda 20 dirhem var şeklinde söylemiyorsunuz. Yani indi işrune dirhemen. Benim yanımda 20 dirhem var demiyorsunuz. Sayıyı mesela söylemek istemiyorsunuz. Benim yanımda şu kadar dirhem var. İşte var bir şeyler. Bizim Türkçe'de söylediğimiz gibi var bir şeyler. Yani tam olarak miktarı söylemek istemediğimizde ya da bilmediğimizde böyle deriz. Misalen indi keza dirhemen. Benim yanımda şu kadar dirhem var. Mesela keza sayıdan kinayedir. Dolayısıyla bu kinaye lafızlarıyla bazı şeyler tabir edilir. Tabi o kinaye lafızları da mufessaraten, tefsir edilmiş oldukları halde gelirler. Misalen indi keza deseniz benim yanımda şu kadar var. Şu kadar ne var? Bir tefsire ihtiyaç duyuyor. Dirhemen, dirhem var. Yani dirhem olaraktan benim yanımda şu kadar var. Dolayısıyla müfessere olarak yani tefsir edilmiş oldukları halde, temyiz almış oldukları halde geliyorlar şeklinde diyor. Evet. Lakin burada müfessere olmasaydı daha iyi olurdu. Daha kapsayıcı bir tarif olmuş olurdu. Yani şöyle diyebiliriz. Ve ye elfazun mubhemetun. Bunlar bazı mübhem lafızlardır. Yuabberu biha en eşya. Bazı şeyler bunlarla tabir edilir. Evet, şeyler onunla tabir edilir. Ve ye bu kinaye lafızları kemdir, kezadır, keyte keyte ve zeyte ve zeytedir. Bu arada şu an mebnileri işliyoruz. Bunlar görüldüğü gibi her biri mebnidir. Kem, keza, sükun üzerine mebni, keyte keyte gördüğünüz gibi fetha üzerine mebnidir ve keza zeyte ve zeyte. Şimdi bakalım nehv örnek. Kem dirhemen maluke. Malın kaç dirhem? Kem mesela kaç demektir. Kaç. Buradaki kem kaç dirhemen. Dirhem olaraktan kaç. Bakın hani söyledi ya müfessera geliyor tefsir edilerek. Ha mesela birine desek kem maluke malın kaç olmuş olur. Lakin kem dirhemen maluke yani dirhem olaraktan malın kaç. Yahut mesela altın olarak kaç. İşte gümüş olarak kaç. Bu tarzda bir lafızla söylemiş. Burada kem lafzı Görüldüğü gibi dirhemeni nasip etmiştir. Çünkü buradaki kem istifhamiyedir. Dirhemeni temyiz olarak almış ve nasb etmiştir. Gelelim bir diğer örneğe. Ve indi benim yanımda var. Keza dirhemen. Benim yanımda şu kadar dirhem var. Şimdi buraya dikkat. İndi bu arada haberi mukaddemdir. Keza müpteda muahhardır. Müptedadır. Dirhemen de bu keza lafzımızı temyiz etmiştir, tefsir etmiştir. Keza yine söylediğimiz gibi konumuz mebniler, mebni lafızlardandır ve kinaye lafızlarındandır. Benim yanımda şu kadar var diyoruz. Diğer bir örnek ve kâne minel emri, bu işten olduğu, yani bu iş oldu keyte ve keyte, şöyle şöyle oldu. Mesela diyelim yani tafsilatı anlatmak gerekmiyor. Yani bu işi işte olmuş, yani amaç o işin olduğunu söylemek. İşte şöyle şöyle oldu. Ya işte bir şeyler yaptık. Hani mesela Türkçe'de de diyoruz ya bir şeyler yaptık şeklinde bu tür sözden kinaye etmek için veyahut da o işi işten kinaye etmek için keyte ve keyte lafzı kullanılır. Evet. Şimdi gelelim bazı teferruatlara. Tembihun uyarı. Kale Haririyu. Hariri rahmetullahi aleyh demiş. Fi Durretil Gavas. Durretil Gavas eserinde El Arabu, Araplar yani Arap tekulu der. Kâne minel emri keyte ve keyte. Yani bu iş şöyle şöyle oldu. Ve kâle fulanun zeyte ve zeyte. Falan kes şöyle şöyle söyledi der. Yani feyecalune kılarlar keyte ve keyteyi birinci örnekte olduğu gibi kinayeten anil efali, genelde fiillerden, işlerden kinaye kılarlar. Yani mesela bir olay, bir durumu anlatıyorsunuz. O iş, o olay, o fiili keyte ve keyte ile kinaye ederler. Ve zeyte ve zeyteye gelince yani feyecalune keyte keyte, bu ve zeyte ve zeyte de oraya atıftır. Yani feyecalune zeyte ve zeyteyi de kılarlar. Kinayeten anil mekali, sözlerden kinaye kılarlar. Mesela falan kes şöyle şöyle söyledi derken mesela keyte ve keyte. Estağfurullah, zeyte ve zeyte ile ifade edilir. Hani mesela Türkçe'de ya bir şeyler söyledi şeklinde söyleriz. Bunu mesela genelde sözlerden kinaye yaptıklarında zeyte ve zeyte lafzıyla yaparlar. Kema nasıl ki ennehum onlar yani Araplar yeknune kinaye yaparlar. An miktarı şeyi bir şeyin miktarından kinaye yaparlar. Ve idetihi sayısından, yani bir şeyin miktarı veya sayısından kinaye yaparlar. Bilaffati keza ve keza. Keza ve kezayı nasıl ki sayıdan kinaye yapıyorlarsa İşte aynen zeyte ve zeytey sözlerden, söylenen sözlerden, keyte ve keyteyi de işten, durumdan, fiillerden kinaye yaparlar. Feyekulune derler ki kâle fulanun, falan kes söyledi mine şiiri, şiirden keza ve keza beyten, şu kadar şu kadar beyit söyledi. Burada o beytin sayısından kinayedir. Ve keza ve işterel emiru, emir yönetici satın aldı, iştera satın aldı. Keza ve keza abden, şu kadar şu kadar köle. Yani sayı olaraktan kinaye yapmış, şu kadar köle satın aldı. Evet. Şimdi gelelim kem ile alakalı bazı önemli teferruatlara. Ve kem. Kem te'ti ala nev'ini, iki nev olarak gelir, iki çeşit olarak gelir. İstifhamiyetin, ya kem istifhamiye olarak gelir. Yani bir şeyin sayısını sorarız ve bu durumda kaç manasına vuruyoruz. Ve haberiyetin, bazen de soru için değil, haberiye, kemi haberiye olarak gelir ki kemi haberiye nice manasını vururuz. Yani kemi haberiye gelince nice manasını vururuz. Fealel evveli, birincisi üzerine, yani eğer istifhamiye gelirse, ki birinci buydu, ikinci haberiye. İstifhamiye gelirse tensibu ma ba'da. Ma ba'dini, kendinden sonra geleni nasb eder. Tensibu nasb eder. Ma ba'da kendinden sonrasını temyizlik üzere nasb eder. Nahhu dersin kem raculen indeke. Kaç adam yanında var? Kem kaç, raculen adam, indeke. Kaç adam yanında var? Bakın burada kem müpteda, raculen onun temyizidir. İndeke haberi olmuş oluyor. Evet. Ve alethani, ikincisi üzerine gelince, yani kem haberiye gelirse tecurruhu, onu cerreder. Yani kem haberiye olarak vakı olduğunda kem haberi kendinden sonrasını bu sefer mudaf ileyhi olarak cer eder. Siz zaten cümleden anlıyorsunuz kemi istifhamiye midir, kemi haberiye midir? Mesela diyorsunuz ki kem raculin kerimin indi. Nice cömert adamlar benim yanımda var. Yani nice cömert adamlar benim yanımda vardır. Bakın burada kaç diye manalandırmadık. Kemi haberiye nice şeklinde manalandırırız. Yani indi kefirun, benim yanımda pek çok vardır. Yani o cömert insanlar pek çok vardır. Gelelim kemin i'rabıyla ilgili meselelere. Yani kem misalen müpteda olarak mı geliyor, haber olarak mı ya da mef'ul olarak mı geliyor? Bununla alakalı teferruatlar var. Şimdi onları anlatıyor. İ'rabu kem, kemin i'rabı li ma'rifeti mevqi'ihal i'rabiyyi, yani diyor ki bu kemin i'rabi mevkisini bilmek için kemin, bakın hazamı keme gidiyor. Li ma'rifeti mevqi'ihal i'rabi, kemin i'rabtaki mevkisini, makamını, yerini bilmek için nenzuru, bakarız, ila ma ba'de temyiziha, temyizinden sonrasına bakarız. Zira kem temyiz alıyor. Temyizinden sonra başka bir şey geliyor. İşte kemin i'rabtaki mahallini bilebilmek için temyizinden sonrasına bakarız.
Diyor ki evvelen birinci olarak tu'rabu i'raplanır fi mahalli raf'in, kem raffe mahallinde mübtedeen, mübteda olarak i'raplanır. Mübteda olarak gelir. Hangi zaman? İzâ kâne mâ ba'de temyizi, temyizden sonraki olursa, izâ kâne olursa ma o şey ki ba'de temyiz, temyizden sonraki şey olursa fi'len lazimen, lazimi bir fiil olursa. Bakın kemi istifamiye geldi. Kemi istifamiyenin temyizi geldi. Temyizinden sonra lazimi bir fiil gelirse direkt keme diyeceğiz ki mahallen merfu mübteda. Bakalım. Nehvu örnek kem raculen ca. Kaç adam geldi? Ca'e gelmek fiili lazimi bir fiildir. Müteaddi değildir. Kem mübteda, raculen temyizi, ca'e fiil cümlesi, mahallen merfu kemin haberi olmuş oluyor. Bu arada kem de mahallen merfu çünkü mebni lafızlardandır. Ev ya da fiilen müteaddiyen, müteaddi bir fiil olarak gelirse ama istevfa mef'ulehu, mef'ulünü almışsa, istevfa yani tam olarak almışsa mef'ulehu, mef'ulünü almış bir müteaddi fiilse yine kem mahallen merfu müptedadır. Bakın birinci olarak diyoruz ki rafe mahallinde müpteda olarak i'raplanıyor. Bu birinci konumda. Bu hangi durumda oluyor? Ya temizden sonrası lazimi bir fiil olursa ya da mef'ulünü almış müteaddi bir fiil olursa bu durumda kem mahallen merfu müptedadır dedik. Örneğine bakalım. Nehu kem raculen zareke. Kaç adam seni ziyaret etti? Kem kaç, raculen adam, zareke seni ziyaret etti. Bakın burada zare ziyaret etti. Fail içinde müstetir huvedir. Kaf burada mef'ulü bi'sidir. Fiil failini mef'ulünü almış, tamamlanmış. Dolayısıyla kem burada müptedadır. Raculen temyizidir. Zareke mahallen merfu haberi olmuş oluyor. Evet. Ev ya da zarfen ya da kemin temyizinden sonraki zarf gelirse, zarf deyince zaten car mecrur da giriyor da ayrıyeten kitapta bir müptediler için olduğu için onu da ayrıyeten söylemiş. Mesela kem kitaben indeke, kaç kitap senin yanında var? Hani zarfları hatırlayın işte cihatü sitte mesela altı yön vesaire ve yine bunlara hamlettiğimiz inde, leda gibi lafızlar. Bunlar mesela geldiklerinde kesinlikle diyoruz ki kem mahallen merfu müptedadır. Evet. Burada yine kem kaç müpteda, kitaben kaç kitap, kitap olaraktan kaç, kitaben burada temyizdir, o yüzden mensuptur. İndeke mahallen merfu haberi olmuş oluyor. Evet.
Ev ya da carran ve mecruren. Ya da kemin temyizinden sonrası car ve mecrur gelirse yine kem mahallen merfu müptedadır. Nehv örnek kem racülen fiddar. Evde kaç adam var? Kem müpteda, racülen temyizi adam olaraktan kaç tane var? Fi harfi cer, dar mecrur, car mecrur tabi müteallıkıyla beraber keme mahallen merfu haber olmuş oluyor. Şimdi bu birinci vakayt. Yani kem ref mahallinde müpteda olarak gelebildiği hal. Hangi haldir? Temyizinden sonrası lazimi fiil olursa bir. İkincisi ya da müteaddi olursa fakat mef'ulünü almış bir müteaddi olursa iki. Ya da temyizinden sonra zarf gelirse 3. Bu da ona haber oluyor ve kendisi müpteda oluyor. Yine car ve mecrur gelirse temyizinden sonra bu gördüğünüz dört halette de kem müpteda olarak i'raplanır. Evet. Diyor ki tu'rabu, yani kem i'raplanır fi mahalli rafin, rafe mahallinde haberen. Bu sefer haber olarak i'raplanır. Şimdi diğer bir haleti anlatıyor. Bazen de kem ref mahallindedir fakat haber olarak i'raplanır. İzâ câe ba'daha ismun ma'rifetun, kendisinden sonra marife bir isim gelirse. Eğer kemden sonra, yani daha doğrusu kemin diyelim ki kem vak oldu, hemen sonrasında marife bir isim geldi. Bu durumda kem kelimesi haberi mukaddem oluyor. Kendinden sonra gelen müptedayı muahhar oluyor. Nehvu mesela kem malüke. Kaç malı, yani kaç malım var, kaç param var anlamında. Burada kem müpteda, malüke, estağfurullah. Kem haberi mukaddem, malüke müpteda muahhardır. Malüke marifedir. Niçin? Çünkü zamire idafe edilmiş. Zamire idafe edildiğinde bir şey marifeye idafe edildiğinde o da marifeleşir. Evet. Thaniyen, ikincisi tu'rabu fi mahalli nasbin. Bu sefer nasb mahallinde i'raplanır. Ala enne mef'ulun bihi olmak üzere. Yani mef'ulü bihi olmak üzere nasb mahallinde i'raplanabilir kem. Hangi durumda olur bu? İzâ câe gelirse ba'deha, ondan sonra, yani kemin temyizinden sonra fi'lun müteaddin, müteaddi bir fiil gelirse ama o müteaddi fiil ki lem yestevfi mef'ulehu, mef'ulünü almamışsa. Eğer ki kemden sonra temyizi geliyor, temyizinden sonra müteaddi bir fiil gelir de müteaddi fiil mef'ulünü alırsa o fiil cümlesi keme haber olur, kem müpteda olur. Mef'ulünü almazsa bu sefer kemi mef'ul olarak ister ve kem mef'ulü bihi olmuş olur. Ne örnek? Kem kitaben kara'te. Kaç kitap okudun? Kem kaç? Kitaben onun temyizi mensup. Kara'e fiil. Te fail. Kara fiil müteaddidir. Yani sen okudun ne? Kem kitabı. Yani kaç kitap? Buradaki kem mef'ulü bi mukaddem olmuş oluyor. Evet. Ya da Diyoruz ki işte tu'rabu bu kem i'raplanır fi mahalli nasbin, nasb mahallinde ala enne haberun, haber olmak üzere. İzâ câe ba'daha, ondan sonra gelirse fi'lun nakisun. Eğer ki kemden sonra, kemin temyizinden sonra nakıs bir fiil vakı olursa, daha doğrusu kemden direkt sonra, nakıs bir fiil vakı olursa o zaman bu kem o nakıs fiilin haberi oluyor. Nakıs fiilleri hatırlayalım. İsmini ref haberi nasb ediyorlardı. Bu yüzden mensup olmuş oluyorlar. Mesela kem kâne adedu telamizike. Kem kaç kâne adedu telamizike. Yani senin öğrencilerinin sayısı kaçtı? Hani kaç idi? Şimdi bakın burada kâne ef'alun nakisedir. Adedu burada kânenin ismi olmuş oluyor. Dolayısıyla kem de onun haberi oluyor. Mahallen mensuptur. Veyahut da kem mef'ulun fihi olabilir. Hangi durumda mef'ulun fihi olur? İzâ câe gelirse ba'da kendisinden sonra zarfun. Eğer ki kemden sonra bir zarf gelirse. Mesela zaman zarfı olabilir. Keza mekan zarfı olabilir. Bu tür bir zarf geldiğinde direkt kem burada mef'ulü fihidir diyoruz. Mesela kem yevmen sumte. Kaç gün oruç tuttun? Kem burada mef'ulü fihidir sumte fiiline. Çünkü kendinden sonra zarf vakı olmuş temyiz olaraktan yevmen. Sumte zaten fiildir. Bu fiilimiz kemi mef'ulü fihisi olarak almış. Çünkü kemden sonra bir zaman zarfı gelmiş. Yahut da mef'ulü mutlak olabilir. Yani mef'ulü mutlak üzerine mensup olabilir. Hangi durumda? İzâ câe ba'daha kendinden sonra gelirse mastarun. Kemden sonra direkt mastar gelirse, kemden sonra mastar vakı olursa bu durumda kem mef'ulü mutlak olur. Yani o temyizinden sonra gelecek fiil onu mef'ulü mutlak olarak alır. Mesela kem darbeten darabte. Kaç vuruşla vurdun? Burada darabe fiil tefaildir. Zaten kem burada mef'ulü mutlak olmuş oluyor. Darbeteni temyiz olarak aldı. Tabi temyizi o fiilin mastarı olarak geldiği için kem burada mef'ulü mutlaktır. Yine bakın üstte kemin temyizi zarf olarak geldiği için kem sumte fiiline mef'ulü fiil olmuştur. Evet. Thalithen, üçüncüsü ise fi mahalli cerrin. Kem bazen cer mahallinde olabilir. Ala enna mecruretun bi harfil cer. Harfi cerle mecrur olabilir mesela. Harfi cerle mecrur olabilir. Başına harfi cer gelirse mahallen mecrurdur. Mesela bikem dinaren işteraytehu. Onu kaç dinara satın aldın? Burada bir hareket hatası olmuş. Burada dinaren zaten bakın burada tenvini getirmiş, yanlış getirmiş. Bunu sona getirmesi gerekiyordu. Dinaren şeklinde olacaktı. Mecrur değil. Şuradaki Esre yanlıştır yani. Bikem kaç dinaren, yani kaç dinara iştaraytehu, sen onu satın aldın. Burada ba harfi cer kem mecrurdur. Ya da mudaf ileyhi gelir. Bir şey ona idafe edilir. Mecrur olur. Bu hangi durumda olur? İze sebekaha, kendinden önce gelirse ismun mudafun, mudaf bir isim gelirse ona idafe edilir. O da mudafun ileyhi olmuş olur. Ne örnek kitabe kem müellifin karaate. Kaç müellifin kitabını okudun? Kitabe burada mudaf olmuş oluyor. Keme idafe edilmiş. Kem mudaf ileyhi mahalle mecrur. Kem yani kaç müellifin kitabını ne yaptın? Karate okudun. Evet. Yahut da <clears throat> mudafun ileyhi olarak gelir. Yahut da mudaf ileyhi olarak gelir. İzâ sebaka ism mudaf. Burada şunu tekrar etmesi de gerek yoktu. Aslında ikinci bir örnek zikrediyor burada. İkinci bir örnek zikredecek. Bu ikinci örneği zikrederken tekrardan cümleyi tekrar etti. Zaten buraya 2 yazmış musannif. Direkt ben bu cümleyi vav atife ile bir önceki örneğe atfetmesi gerekirdi. Örneği şu, yani derse kem ustazin semiyate. Kaç hocanın dersini dinledin? Derse kem ustazin semiyate. Şimdi burada derse kelimesi keme idafe edilmiştir. Keme idafe edilmiş. Bu durumda kem mudafun ileyhidir. Mahallem mecrurdur. Gördüğünüz gibi. Bu arada dersenin mensup olma sebebi de semiyate fiilidir. Çünkü semiya fiil faildir. Derseyi mef'ulü bihi olarak almış. Tembih, uyarı. Tu'rabu kemül haberiye. Biz şimdiye kadar kem istifhamiyenin i'rabını işledik. Diyor ki kem haberiye i'raplanır. İ'rabel istifhamiyeti. Kem istifhamiyenin i'rabıyla i'raplanır. O nasıl i'raplanıyorsa keza kem de bu şekilde i'raplanıyor. Evet. Böylelikle bu konu bitmiş oldu. El-Müsenna kısmına kadar bu dersimiz yeterli olsun. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler.